Şimdi e, elbette dünkü tabloyu, e, Lefkoşa'yı ve Girne'yi şöyle bir çıplak gözle bile gözlemlediğimizde pek bir sokağa çıkma yasağı havası olmadığını söylüyorduk ama o ya da bu şekilde ilk gün geride kaldı. Buradan bir başlayalım. Nasıl geçti? Bir de belediyelere denetleme yetkisi bir gün e, arayla geldi bu karar çıktıktan sonra. Nedir o konudaki durum diye soralım.
Daha açık olması, örneğin geçen defa restoranların paket servislerinin kapalı olması, şimdi açık olması, tedarik zincirinin kırılmaması, inşaat sektörünün çalışıyor olması, devlet dairelerinin de geçen defa çok kısıtlı çalışıyor olması, bu kez daha yoğunluklu çalışıyor olması, makinistler gibi aslında servis sağlayıcı gibi görünen sektörlerin de çalışıyor olması, özellikle sanayide birçok iş yerinin açık hale getirmesi, e, tam kapanma izlenimini ortadan kaldırdı açıkçası. E, zaten gün içinde bu kadar sektör açıkken polisin denetim yapabilme olanağı da yok. E, her arabayı durdurup e, nereye gidiyorsun deme durumu yok. Polisin de bu yönde zaten e, denetim e, yapmayacağını biz tahmin ediyorduk. E, ve beklediğimiz gibi oldu aslında. Yani bizim için sürpriz bir durum değildi. E, tam kapanma geçen defakine benzer bir kapanmayla ancak e, mümkün olabilirdi. E, tabii ki Güney'in bazı örnekleri alınıyor. E, güneydeki kapanmanın bir benzeri yapanmaya, e, yapılmaya çalışılıyor ama orada kurallar çok detaylı bir şekilde veriliyor. Yani örneğin inşaat sektörü çalışıyorsa e, on kişilik ekipler e, üçte bir oranına getiriliyor. Bizde bu kurallar ortaya konmadığı için ve çok aslında Bakanlar Kurulu, Sağlık Kurulu'ndan çıkan, Sağlık Üst Kurulu'ndan çıkan kararları bürokratlar vasıtasıyla detaylandırması gerekirken iş kollarına göre ve hacimlerine göre e, maalesef bunu yaşamıyoruz ve ortaya bir kaotik tablo çıkıyor. Ee, biz de bu e, görevlendirmelerle ilgili e, pazartesi günü listemizi vermiştik. E, dün e, tadil edilerek iki Bakanlar Kurulu kararı yayınlandı. Bir tanesinde bizim elemanlarımız yoktu. Bir maddi yanlışlık yapıldı. Daha sonra bunlar da eklenerek çıktı. Şimdi e, bulaşıcı hastalıklar yasası kapsamında ceza yazma yetkisi e, yerel yönetimlere de devredilmiş durumda. E, bu önemli bir adım. Bu denetim gücünü artıracaktır elbette. Ama tabii ki e, esas bence tabloyu netleştirecek olan Üst kurulun e, dünden beri ortaya çıkan alarm durumuna ilişkin yeni kararlarla sanırım e, tablo biraz daha netleşecek gibi duruyor. Çünkü e, dün akşamdan beri aslında e, sağlık e, sağlıkla ilgili bütün birimler neredeyse yalvarır noktaya gelmiş durumda. E, bunu ciddiyetle siyaset ele alıyor belli ki. E, yeni anlamda söylüyorum bunu. E, çünkü e, hızlandırılacağı söyleniyor bütçe çalışmalarının. E, bütçe çalışmalarının bitmesine mütakip de anlaşılan ülke geneline ilişkin daha radikal adımlar atılmaya e, hazırlanıyor. Umuyorum geçmişteki e, iletişim kopuklukları giderilir ve daha düzeyli, daha düzgün, e, daha bir arada, daha bir takım halinde çalışma sergileyebilir bir noktaya geliriz. Akşam yaptığım çağrı da aslında e, buna istinaden yapılmış bir çağrıdır.
Şimdi o çağrıya geleceğim, önemli buluyorum çünkü, ama bu vakaların dağılımında on sekiz rakamı Lefkoşa için, onunla alakalı olarak da detaylı bir paylaşım yapıldı biliyorsunuz. Lefkoşa'da hangi bölgede yoğunlaşıyor, ne oluyor? Bu vakaların yoğunlaştığı bölgelerle alakalı ilk başta şunu sorayım. Merkezi yönetimle yerel yönetimler arasında bu kapanma haberleri e, ilk e, konuşulmaya başlandığında ya da karar çıktığında herhangi bir koordinasyon, diyalog yok demiştiniz ve buna serzenişte de bulunmuştunuz birazcık.
Maalesef.
Size sorulduğunda da basından takip ettiğinizi söylemiştiniz.
Maalesef. Aynen.
Hem bu e, kapanma hayata geçtikten sonrası hem de Lefkoşa'da bugün ikinci sırada en çok vaka çıkan bölge anlamında detaylar paylaşıldı. Bunlarla alakalı ne yönde çalışmalar olacağıyla ilgili paylaşıldı mı sizinle bilgi? Örneğin işte şuralarda yoğunlaştıracağız biz testleri, şuralarda daha yoğun olacak, ey başkan sizin de haberiniz olsun gibi bir paylaşım var mı?
Ee, yani sevgili Nazar, benim ilk günden beri aslında çığlığım, feryadım, e, katkı sağlamak istediğimize ilişkindir. Yani e, elbette Sağlık Bakanlığı'nın böyle bir dönemde ciddi bir sorumluluk aldığının bilinci içerisindeyiz. E, oradaki ekiplerin bunaltıcı bir iş temposuyla çalıştığının bilinci içerisindeyiz ama geride kalan bürokratların koordinasyon ve iletişimde doğru metotları seçmesi gerekiyor. Bakın sevgili Nazar, biz beş Ocak günü e, Sağlık Bakanlığı'na vakaların hangi mahallelerde adrese dayalı olduğunu talep ettiğimiz bir yazı yazdık. E, bugün tarih yirmi sekiz Ocak. Ben dün akşam yine basından gördüm vakaların hangi adreslerde yoğunlaştığını. Sonra bir şey söyleyince sen siyaset yapıyorsun diyorlar. E, çok konuşuyorsun diyorlar. Gerçekten ağrıma gidiyor. Yani e, siyaset yapmak için değil, biz işbirliği yapmak için, katkı sağlamak için e, aslında bunları talep ediyoruz.
Ve ben o, o tablonun da ne kadar doğru olduğunu, resmi bir tablo mu bilmiyorum açıkçası. Çünkü Lefkoşa merkez yazıyor. Lefkoşa merkezin neresi olduğunu ben bilmiyorum açıkçası. Surlar içi yazıyor. Ee, <laughs> yani bu çok bil, yani çok bilimsel bir tabloya benzemiyor ama fark etmez. Yani bize ulaştırırlarsa, bizden yardım isterlerse, bizim öyle bir ağımız var ki belediye hudutları içerisinde bütün muhtarlarla biz her gün iletişim halindeyiz. Hangi bölgede ne çıkabilir, nasıl bir e, tutum izleyebiliriz, sahayı bizden daha iyi bilebilecek, tanıyabilecek bir kurum olduğunu düşünemiyorum. E, bunu geçen dönemde de çok net yaşadık, gördük ve test ettik. O yüzden bu eli sıkmalarını istiyorum bir kez daha. E, bizim ekiplerimizle birlikte bu taramalar güçlendirilebilir. E, biz yol yordam gösterebiliriz, ön açabiliriz. Ama Sağlık Bakanlığı'nın rolünü değil, rolüne yardımcı olabilecek şekilde bir katkı sağlayabiliriz.
Burada bundan mı imtina ediliyor? Tam onu soracaktım, konuyu o noktaya getirdiniz. Yani yerel yönetimler aslında hem denetim yetkimizi, cezai e, sorumluluğumuzu arttırın, biz daha fazla rol üstlenelim diye. Yani biliyorsunuz Alsancak ve Lapta'da da e, geçtiğimiz üç hafta en çok konuştuğumuz konular bunlardı. Siz hakeza benzerini söylüyorsunuz. Diğer belediyelerin de farklı bir durumda olabileceğini zannetmiyorum. O zaman yani bu yardım, biz de bir el atalım, gelin e, bu sorumluluğu paylaşalım çağrısı niçin e, cevap bulmuyor? İşte beşinde yazdığınız bir yazı niçin yirmi sekizinde hala resmi cevap alamıyor da siz de basından e, biz de takip edebiliyorsunuz gibi bir durum. Yani burada e, aman rol çalınmasın gibi midir e, yoksa daha farklı bir kaygımı anlamakta ben de güçlük çekiyorum. Siz belki anlıyorsunuzdur.
Ya, yani e, bir sürü bileşeni olduğunu düşünüyorum bunun. Yani bir kere ilk başta söylediğim e, ciddi bir yoğunlukları var. Buna e, hemfikirim. E, aşırı stres altında çalışıyorlar. Bu konuda e, haklarını veriyorum. Ama geri kalan ekipleri bu yönde doğru koordine edemediklerini düşünüyorum. Çünkü benim beklentim sürekli bakanla telefonda konuşup bu işleri çözmek değil. Benim beklentim bizim ekiplerimizin e, bu konuların üzerine giderek bir e, program oluşturması. Örneğin aşı konusunda da bunun bir benzeri yaşandı. İlk dönem ben hiçbir açıklama yapmadım aşıyla ilgili. Ee, Sağlık Bakanı beni aradı. Destek olur musunuz dedi. Yaklaşık böyle otuz otuz beş saniyelik bir konuşma. Ee, ama detaylandırılmamış bir mesele. Yani ve ben özellikle vurgu yaptım ki Sağlık Bakanlığı'yla işbirliği içerisinde bu işi götürelim e, noktasında. Sosyal medyaya çıktığımız duyurularda da bunu yaptım ki en azından Sağlık Bakanlığı'nı bir e, sahiplenici bir unsur haline getirelim burada. E, ama o tarihten beri de e, Kısmi ilerlemeler olsa da daha e, sağlıklı bir programın oluşturulması noktasında bir e, esasa ilişkin bir durum yaratamadık maalesef. Yani özellikle biz yaşlılarımızın kayıt problemini çözdük bu hamleyle birlikte. E, randevularını Sağlık Bakanlığı veriyor ama bir takip sistemi, kime dönüldü, kime dönülmedi gibi, kim yapıldı gibi bir takip sistemi henüz oturtulamadı. Bu da ciddi soru işareti. Soruna gelirsek de şunu söylemek isterim. Yani bu bir rol çalma siyaset değil. Bir sürü farklı etmen olduğunu düşünüyorum. Bunları tartışmak inanılmaz derecede gömecek bizi bataklığa. Yani örneğin Belediyeler Birliği'ndeki durumla ilgili olabilir mi? Belki olabilir. Ee, kendilerine yakın belediye başkanlarıyla beraber çalışmak istiyorlar ee, bu süreçte. Olabilir mi? Olabilir. Ama biz bunları aşalım diyorum, bitirelim diyorum. Yani bunlarla işimizi bir kenara koyalım ve ilerleyelim. Yani herkes e, kendi noktasında bir e, eğer Sağlık Bakanlığı bu işin bir lideri ilan edeceksek biz de onun altında verilecek her rolde hazır olduğumuzu söylüyorum aslında. Yani e, hiçbir sıkıntımızın olmadığını, bununla ilgili bir rol kapma değil, e, insanların yaşamıyla ilgili bir katkı sağlayacaksak seve seve bu katkıyı sağlayalım diyorum.
Zaten şu aşamada zannediyorum bu, bu konuda toplumun bütün kesimleri hemfikir. Şu aşamada sağlık konusundaki bu krizin aşılmasıyla alakalı katkı koymayacak olanlaradır tepki. Aksi takdirde yani bir yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bir siyaseten buradan ben bir kendime söylemle öne çıkayım, şuradan ben birazcık kendimi göstereyim. Toplum tarafından o kadar net görülecek bir şey ki bunu yapmaya yeltenen cezalandırılır. Aksi takdirde katkı koymak isteyen herkesin ben bu süreçte alkışlanacağını düşünüyorum. Sağlık Bakanlığı ise bu işi götürecek olan Sağlık Bakanlığı'nın altında, evet, ama bir an önce koordine olunması gerekliliğinin ne kadar zorunlu olduğunu da gördüğümüz bir süreçteyiz. Buradan geleyim sizin dün yaptığınız çağrıya ve açıklamaya. Diyorsunuz ki gerekirse ekmeği bölüşelim, gerekirse tüm sorumluluğu ama eşit olarak paylaşalım ve insanlara da bunu hissettirelim ve bir olalım, bu kez bunu yapalım çağrınız var. Önemli buldum ekonomik anlamda satır aralarını okuduğumda da, çünkü bu insanların kendini böyle bir süreçte ait hissetmesi, dahil hissetmesi, unutulmadığını hissetmesi çok çok önemli. Nasıl sağlanabilir? Çağrınızın altını pratikte nasıl dolduruyorsunuz?
Yani aslında ben birçok kez uzun uzadıya bir sürü öneride bulundum bu konuya ilişkin. E, Toplumcu Demokrasi Partisi de aslında birçok kez buna benzer önerilerde bulundu. Yani bu dönemde Ee, bazen unutuyoruz ama dokuz aydır yaşadığımız e, tablo ve bu dokuz aylık dönem içerisinde e, nelerle karşılaştığımız çok belli. Örneğin sağlık kapasitemiz. Sağlık kapasitemiz yetersiz. E, hastanemizin durumu belli. E, özel sektörü incitirim diye yaklaşmaya devam edersek, özel hastanelerin karlılığını incitiriz diye yaklaşmaya devam edersek bu süreçte duvara vuracağımız belli. Yani kapasite problemimizi aşabilmemiz için özel hastanelerin, bu donanımlı hastanelerin bugün varlığına kamu için ihtiyacımız var. O yüzden neyse yapılacak olan örneğin bu alanda yapılsın. Ee, varlık vergisiyle ilgili çok tartışılmıyor bu e, kamuoyunda. Ama ana para dışında faiz üzerine ek bir kaynak yaratılabilir mi? Bunu hep bir beraber tartışalım. Maaşların özel olsun, kamu olsun belli bir orandan fazlaysa eğer bu orandan fazlasını gelin üleştirelim, gelin birleştirelim. Kiralarla ilgili stop çekelim beş altı ay kira ödemesini durduralım. Ama buna paralel olarak faizlerle de ilgili, borç faizleriyle de ilgili bir durum yaratalım. Bunun kaynağını da gelin bankaların karlılık oranlarıyla e, bitirelim gibi birçok öneride bulunuyorum aslında uzun zaman. Bunun dışında da özellikle kaç zamandır emekli hekimlerin göreve çağrılmasını talep ediyorum. Ama bunun dışında da başka bir öneri yapmıştım. O gözden kaçtı. Bu dönemde zorunlu askerlikle ilgili bazı uygulamaları derhal gevşetmemiz gerekiyor. Örneğin hemşirelik okuyanlarla ilgili zorunlu askerliği, eğer hemşireliğini bu bir yıl boyunca yapacaksa zorunlu askerlikten sayalım. E, doktorlukla ilgili bunu bu şekilde yapalım. Yani sağlıkla ilgili okumuş bütün evlatlarımıza ilişkin böyle bir teşvik modeli uygulayalım. İnsan gücü katalım e, sürecin içerisine. Bunlar aslında başka bir, yani Sağlık Bakanlığı başka şeylerle uğraşırken bunları düşünecek olan bir kadronun olması gerekiyor. Biz işte bir bakalım önümüze de gene karar veririz. Bir haftada ne olacak gibi yaklaşımlarla değil, ağızlı yüzlü, ciddi bir şekilde strateji geliştirebilen durumla yaşamak zorunda. Bakın bu vaka sayısında bile sağlık sisteminin çöktüğünü söylüyor arkadaşlar. Çöktü, çökmek üzere. Ee, eğer hal böyleyse gerçekten anlı şanlı özel sektör e, hastanelerinin kapılarının kamuya derhal açılması gerekiyor. Bunun altyapısı neyse de oluşturulması gerekiyor. İleride de bu devlet bir borcu varsa günü geldiğinde bu borcu bir şekilde öder. Ama bugün ihtiyaç Otel kiralayıp hastaneye çevirme değil, var olan bir hastaneyi kamunun hizmetine vermek. Bu kadar basit. Ee, eğer bu radikal kararları alamayacaksak toplumda güven yaratamayacağız. Endişem o. Ee, tekrar kapanma dediğinde insanlar açlıkla yüzleşeceğini düşünüyor. İşinden olacağını düşünüyor. Eğer bu güvenceler verilmezse maalesef sıkıntı olacak. Neden insanlar temaslı olduğunu gizliyor sevgili Nazar?
Ekonomik kaygılar.
Herkes insanlara, herkes insanlara hain diyor, e, bilmem ne diyor. Hayır, bu insanlar işinden aşından olacak diye saklanıyorlar. Bir toplumsal baskıyla karşılaşıyorlar. E, işveren onları derhal işten atıyor. Evine ekmek götürecek, çocuğuna ekmek götürecek. Ne yapsın bu insanlar devletin güvencesi yoksa? Eğer biz bunları sağlayamıyorsak gerçekten e, büyük problem var demektir. O yüzden çağrım net. Gelin bu kez gerçekten bir olalım. Gelin altı ay bunun adına ister olağanüstü durum deyin, ister bilmem ne deyin, fark etmez.
Se- sefer, seferberlik, sağlık için seferberlik diyelim.
Bu
Yani destek olmayacak bir çevre olabilir mi buna?
aynen öyle. Aynen öyle. Aynen, yani bütün ekipler, biz gerçekten bir orduyuz Lefkoşa Türk Belediyesi olarak. üç yüz elli tane işçimiz olan, dört yüz tane memurumuz olan ve her birimiz bunun bir ferdi olmaya hazırız. Bakın, eminim ki diğer kurumlar da böyledir. Eminim ki diğer organizasyonlar da böyledir. Çünkü giden can bizim canımız. kırk yaşında bir genç arkadaşımızı kaybettik bu illetten ve belli ki daha saldırgan ilerliyor. Uzmanlar öyle diyor. Bütün genç, e, şu anda yatanlarımızın birçoğu genç arkadaşlar. Yaşlı olsa da fark etmiyor. Yani genç yaşlı giden anamız, babamız, kardeşimiz, e, bizim canımız.
Bizim canımız.
O yüzden e, yaş ayrımı yapmadan, insan ayrımı yapmadan, vatandaşmış değilmiş ayrımı yapmadan herkes için acil bir seferberliğe ihtiyacımız var. Ve ülkenin kim başbakan olacakmış, kim partinin genel sekreteri olacakmış, kim meclis başkanı olacakmış, ne zaman seçim olacakmış, geçelim. Yani biz olmadıktan sonra bunların ne anlamı var? Gerçekten ne anlamı var? O yüzden bu seferberlik çağrısını samimiyetle yapıyorum. Ee, ve bunu yapmazsak da eğer bugüne kadar yaptığımız yanlışları yaparak gelirsek bundan sonrasının çok karanlık olduğunu, ufkun görünmediğini düşünüyorum. Ee, o ufku açabilmemiz için de beyaz bir sayfaya yeni sözler yazmamız gerekiyor. Ve bunu toplumla bir şarkı haline getirmemiz gerekiyor.
Eğer bunu yapamazsak sapır sapır döküleceğiz sevgili.
Bununla alakalı teşvik mekanizması oluşturmak çok önemli. Herkesin kendine ait hissettiğini ve dışında kalmayacağını hissetmesi çok önemli. Dolayısıyla ekonomik adımların böyle bir şey ilan edilmesine paralel açıklanması da yine çok çok önemli. Aksi takdirde yani biz aslında bizi yönetenlerle alakalı olarak atılan adımların karşılığını orada görmediği için insanlar pek çok konuda aslında kurallara uymakta da belki birazcık geç kaldı olayın ciddiyetinin boyutunu kavramak konusunda, ama ekonomi temaslıların kendini gizlemesi noktasında çok çok önemli. Bu çağrıyı önemsiyorum. Şimdi bu seferberlik çağrıları e, sanki böyle bir şey için çalışma varmış gibi haberler, ben sabah da paylaştım, yapılıyor. Buradan tekrar edeyim, Lefkoşa Türk Belediyesi diyor ki biz üç yüz elli kişilik personelimizin tamamıyla böyle bir seferberlikte payımıza ne düşerse yapmaya hazırız. Doğru anlıyorum değil mi?
üç yüz elli memur dört yüzün üzerinde, üç yüz elli işçi dört yüzün üzerinde memurla, yani sekiz yüz kişi hazırız biz.
Memur. Yani neler yapılabilir?
Kesinlikle.
İnsanlarla işte bu e, sağlık personelinin belki birazcık gücünü toplayabilmesi, birazcık onların yeniden e, enerji bulabilmesi için belki e, hafif seyirde seyreden hastalıkların takibi noktasında Lefkoşa'da ilgili birimler sizin yönlendirmelerinizle e, takip noktasında fayda sağlayabilir belki. Evde bakım hizmeti verildiğini biliyoruz. Onlar bir, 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 bir noktadan, yani sadece tıbbi olarak da düşünülmesin. Bunun çok ciddi bir saha e, gerekliliği de var. Tüm belediyelerin el atması halinde böyle bir seferberliğin altından kalkılabileceğini e, açıkçası düşünmek istiyorum, inanmak istiyorum. Çünkü yarın vaka sayısı ikiye katlandığında çok daha farklı şeyleri konuşuyor olacağız. O yüzden bu çağrıları e, buradan yapıyor, duyuruyor olalım ki e, tavır, durum kimin ne noktada olduğu da bilinsin. Siyasetçi şapkalarının açıl- atılması gereken bir dönemdeyiz.
Yani tabii ki Nazar, yani özellikle emekli doktorların bize e, bizimle birlikte çalışması çok çok önemli olabilir bu böyle bir dönemde.
E,
altmış beş yaş ve üzeri insanlarımızın hastaneye gitmek yerine zaten evde bizim bazı servislerimiz var. Doktor ziyaretleriyle birlikte e, ilaçlarını yazma, kontrollerini yapma, hastanede bulaş riskini azalttığı gibi hastane üzerindeki yükü de alacaktır. Yani poliklinik hizmetini bizlerin bu dönemde veriyor olabilmesi mümkündür. Aşılamayla ilgili gerekli yetkilendirmeler yapılırsa e, bu alanda ciddi bir katkı sağlayabileceğimizi düşünüyorum. E, özel gereksinimli bireylerin aileleriyle ve özel gereksinimli bireylerle birebir çalışabileceğimizi düşünüyorum. Evinde senin de ifade ettiğin gibi semptomsuz geçirenlerle ilgili takip sisteminde ciddi rol alabileceğimizi düşünüyorum ve böylece kaynaklarımızı doğru kullanarak e, otellere para ödemek yerine ya da karantina otelleri ya da sağlık sisteminin üzerine yük bindirmek yerine e, kontrolde bizim rol alabileceğimizi, ama bunun için de bir e, yapılacaklar manzumesinin birileri tarafından gerçekten oluşturmasına ihtiyacımız var. Bu stratejiyi beraber çizmeye ihtiyacımız var.
Ve Ve zaman kaybetmeden, çünkü her geçen gün katlanıyor bu rakama.
Hemen derhal. Hemen.
Ya buradan bu çağrıyı duyurmuş olalım ama siz şimdi bunu kamuoyuyla paylaşıyorsunuz. İşte paylaşımlarınızla da aktarıyorsunuz ama sizin resmi olarak e, merkezi yönetimle, hükümetle böyle bir temasınız oldu mu? Biz hazırız. Yani işte seferberlik söylemi, Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda hazırlıklar yaptığıyla ilgili e, bilgiler geliyor. Temasınız oldu mu sizin resmi bir kaynaktan?
Ben sadece akşam Sayın Ali Pilli ile bir görüşme yaptım. Dün e, üzülmüştüm de e, işte meclisteki tablodan dolayı. E, yani alınacak her kararda arkasında olduğumuzu, e, destek verebileceğimizi, bizden ne istenirse e, bu konuda e, yanında olduğumuzu bir kez daha vurguladım açıkçası. E, onun dışında bir resmi temasımız yok. E, yani bize ulaşan başka bir durum olmadı. E, ama Sağlık Kurulu'yla beraber bunları detaylandırmaya, Sağlık Üst Kurulu'yla birlikte bunları detaylandırmaya, herhangi bir açık kapı bırakmadan bu süreci yürütmeye e, kesinlikle hazırız. Umarım e, bu çağrımız bir yanıt bulur e, ve e, bütün belediyeler için konuşamam ama eminim ki arkadaşlarımız da bizim gibi düşünmektedir. Çünkü bugüne kadar ekranlara çıkan, konuşma yapan herkes katkı sağlamak adına konuştu. Umuyorum bizlerle birlikte farklı sektörlerdeki insanları da sürecin içerisine katarak bu süreci el birliğiyle e, sıfırlamaya, en aza indirmeye gayret ederiz.
Ama somut çağrılarınız var. Dolayısıyla tüm bunlar hani ete kemiğe bürünmüş oluyor katkı noktasına neler yapılabilir? Yani iyi bir organizasyonla belki bugünden itibaren şunlar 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 bizim tarafımızdan yapılabilir diyerek ortaya koyuyorsunuz. Bu bence önemli. Şimdi sona geleyim. Aşılar konusu, kapanma olsun ya da olmasın, aşılamanın devam etmesi gerekliliği hepimiz tarafından kabul ediliyor. Çok elzem, kapandık ama aşılanmalıyız ve olabildiğince yoğun aşılanmalıyız noktası. Bu konuda yirmi bin adet aşı daha geliyor. Bir aksama olmuştu, aşılar bitmişti etmişti. Şimdi nasıl devam ediyor aşılar? Bir otuz beş saniyelik görüşme yaptık dediniz. Aşı konusunda destek istedi e, Sağlık Bakanı dediniz. Neyle sonuçlandı? Somutlaşabildi mi o? Ne, ne, ne aşamada aşı konusu?
Yani biz e, epey bir kayıt yapıyoruz pazartesinden bu yana. E, Sağlık e, Bakanlığı'nın e, ilgili sitesine.
Ve ondan sonra da insanlar aranıyor. Ben e, öyle anlaşılıyor ki bunların bir kısmı arandı, bir kısmı aranmayı bekliyor.
Peki.
Biz e, hafta içinde, dün değil bir önceki gün e, Sağlık Bakanı Müdürü'yle bir kez daha telefonda görüştük. Ve e, randevu sisteminin oluşturulması noktasında katkı sağlamak istediğimiz, bir araya gelmek istediğimizi, çünkü götüreceğimiz yaşlıların bu, e, bu havalarda beklememeden girebilmesini e, ve farklı hastalıkları da kapmadan, yani soğuk algınlığı vesaire gibi grip olmadan da bu süreci e, tamamlamak istediğimizi belirttik. Gerçekten çok yoğun olduklarını ama bir an evvel onların da e, bizlerle masaya oturacağını söyledi. Ama aranıyor. Yani aranmıyor değil yaşlılarımız. Yani sisteme girdiklerimiz. Ama bizim murat ettiğimiz e, belli bir randevu sisteminde tam olarak e, uyumlaşamadığımızı söylemek zorundayım. Ama ağır aksak da olsa süreç ilerliyor. Ee, senin bağlanmadan önce ben söylediğin aslında çok değerliydi. Yani bu aşı sürecin süresinin başlangıcında güven çok önemli. Yani ben bu konuyla ilgili başında bir paylaşım yapmıştım. Ee, eğer bakan şoförleri oluyorsa, dün işte bir milletvekilimizin paylaşımından öğrendiğimiz e, risk grubunda olmayan milletvekillerinin bir kısmı olabiliyorsa e, bu topluma güven vermiyor. Yani maalesef. İşte kanser hastaları, senin ifade ettiğin gibi kalp rahatsızlığı olanlar, diyabetik olanlar, bunlarla ilgili artık kesin, keskin çizgilerin belirlenmesi gerekiyor. Ve öncelik sırasının bu insanlara bir an evvel verilmesi gerekiyor. Örneğin ben küçük, ve küçük bir örnek. Ee, iki gündür annem babam da işte e, aşı olalım mı olalım mı, ben bekleyin diyorum. Dün dayanamadılar, onlar tren yolu polikliniğine kendileri gitti. Örneğin randevusuz bir şekilde. Oldular, olmadılar değil. Ee, yani e, ama bu işleri düzene koyabilmemiz e, ve bir e, sıra konusunu çözebilmek çok zor değil gerçekten. Yani e, o insanlara da, yani çalışan, e, aşı yapan insanlara da eziyet an itibariyle. Daha düzgün bir sistemle bu iş çözülebilir. Evde yapılabilir mi bilmiyorum teknik olarak aşıların mahiyeti dolayısıyla. Yani ben o konuda ukalalık yapmak istemem. Ee, ama e, neyse gereken e, bu konuda da e, iki gün önce de bir hafta önce de aynı şeyi söyledim. E, bir an evvel bekliyoruz e, daha altı dolu programın oluşmasını.
Her konuda, aşı konusunda da organizasyon, koordinasyon çok çok önemli. Bunun sağlanması da yani ille doktorların bunu yapması gerekmiyor. En azından bu lojistik kısmı noktasında destek alınabilir. Yerel yönetimlerin bu konuda yardım çağrılarını Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Mehmet Harmancı somutlaştırıyor ve biz hazırız diyor. Çok teşekkür ediyorum. Bugün bizimle birlikte olduğunuz için. Zor bir süreç geçiyor ve geçecek gibi görünüyor. Kolaylıklar size de.
Kolaylıklar herkese, sizlere de teşekkür ediyorum.
Mehmet Harmancı ile birlikteydik.